Gece oldu. Önce dünya sustu. Sonra kuşlar duaya durdu. Gecenin bir vaktinde ay uyandı, yıldızlar uyandı, gök parladı, evler ışıl ışıl yandı. Sahur vakti ruhumuz ayandı. Kuşlar, dallar, yapraklar zikre başladı. Sahur demek orucun hülasası, ibadetin hası, rızkının bereketi, evinin afiyeti. Unutma, Ramazan'la evine doğar muhteşem hilal, iftardaki ezanla her gün ziyaretine gelir Hazreti Bilal, Hazreti Bilal.
Yazan, okuyan Nur Hayat Şuara Şenbalkan.